İyi akşamlar. Gecikmeli olarak TGRT Ana Haber Bülteni'ne başlıyoruz. Ama Sağlık Bakanı Koca'nın açıklamaları kayda değerdi. Benim gözümden 3 başlık ön plana çıktı. İsterseniz hızlıca onları özetleyeyim. 1. Muhalefetin iddia ettiği Çin aşıları Sinovac fahiş fiyatla alındı. Aracılar paralarla ilgili sıkıntılar oluşturdu. Bunu reddediyor. Ama Bakan Koca herhangi bir fiyat, rakam telaffuz etmedi. 2. Pazartesi günü yine kritik bir gün. Bakanlar Kurulu var. Bilim Kurulu'nun bugünkü toplantısının tavsiye kararları Cumhurbaşkanı'na ve Bakanlar Kurulu'na iletilecek. Gevşeme olacak mı kısıtlamalarda? Pazartesi akşamı duyacağız. Ve son olarak BioNTech aşısı 10 gün içinde 800 bin dozluk ilk parti gelecek. Mart ayının sonuna kadar 4,5 milyona yakın doz Türkiye'de olacak. İkinci aşı Almanya BioNTech aşısı da Türkiye'ye geliyor. Bence önemli bir haberdi. Peki 25 Şubat Perşembe günü Bilim Kurulu toplantısının bu flash cümlelerinin ardından nasıl yaşanmıştı? Hemen geliniz hızlıca, yaklaşık 40 dakikamız var, ilerlemeye başlayalım. Diren Paşinyan dedim ben. Aslında malumun ilamı oldu. Ne oldu? Ciddi bir gerilim vardı. Ordu, muhalefet ve Ermeni milliyetçilerle Paşinyan arasında. Bugün tamamen bardak taştı. Darbe yapılmış durumda ama çağrı olarak. Nedir Ermenistan'ın yaşadığı? Birazdan detaylarıyla öğreneceksiniz. Ardından muhalefetin güncesi Kemal Kılıçdaroğlu bugün, evet o da sokaktaydı, nabız tuttu. Hangi izlenimleri edindik aktaracağım. Ve Meral Akşener, o da sokaktaydı. O da bir etkinliğe katıldı. Söyleyecekleri vardı. Birazdan ekranlarınızda olacak. Evet, Üsküdar Üniversitesi bir araştırma yapmış. İkinci dalga zirveye çıktı ya virüs, ikinci dalga olarak sonbaharda, özellikle Kasım-Aralık döneminde Türk insanının virüsle ilgisi algısında ne gibi değişiklikler oldu? Anlatacağım. Ama benim manşetim ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Sizler Virüsün, pandeminin şarkısı olarak bunu seçmişsiniz. Ben de klibini hazırladım. Birazdan izleyeceksiniz. Peki, coin aşkı. Vallahi haber merkezinde yaş ortalamamız hayli genç. Genç arkadaşlarım şakır şakır telefondan, bilgisayardan coin ticaretinde. Allah daha çok versin. Kazanabiliyorlar mı? Pek emin değilim. Ama rakam çok çarpıcı. Coin piyasası, kripto paralarda 1 milyon yatırımcı var Türkiye'de. 1 milyar dolarlıkta hacim. Bu ne demek biliyor musunuz? Kısa sürede Avrupa şampiyonu, dünya dördüncüsü olduk. Şikayetler de arttı. Hepsini anlatacağım. Son başlık. Herkesin hayatı içindeki iyilik kadar mutlu olsun. Ya da Kürk mantolu Madonna, Maria Puder ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Sebahattin Ali. Onun doğum günü bugün. 114. doğum günü. Şöyle Leylim Leyle, benim meskenim dağlardır dağlarla ve onun o veciz sözleriyle ruhumuza dokunan kapatacağız bülteni. Bunları duyarak. Hadi gelin zamandan tasarruf edip hızla başlayalım.
Biri peş peşe tokat attı, diğeri terlikle kafasına vurdu. İzmir'de engelli bir gence dakikalarca işkence yapıldı. Üstelik işkenceciler o gence bakmakla yükümlü olan resmi görevlilerdi. İzmir'deki bakım evinde dehşet görüntüleri az sonra.
Eskiler ne güzel söylemiş, büyük lokma ye, büyük laf etme diye. Hayat bize bunu hep öğretti. Asla yapmam dediğimiz çok şeyi yaptık. Dün söylenenler, haydi gidin işinize. Bugün bambaşka bir cümle var. Şu cümleyi kurabiliyoruz. Dayan Paşinyan. Ermenistan sokağa, Paşinyan'a desteğe, Erivan'da demokrasi nöbetine. Evet, bunlar oldu. Karabağ hezimeti sonrası Ermenistan'da siyasi kriz derinleşiyor. İç savaş bile çıkabilir deniyor. Ermenistan ordusu, muhalifler ve sert milliyetçiler Başbakan Nikol Paşinyan'a darbe ile devirmek istiyor. İstifaya davet ettiler. Kalkışma sürüyor. Paşinyan da halkını, taraftarlarını sokağa davet etti. Önce yaşananlar, sonra canlı yayında Ermenistan'da neler oluyor sorusuna 4-5 maddeyle cevap bulacağız.
Azerbaycan karşısında aldığı yenilginin ardından Ermenistan'da sular durulmuyor. Bu kez ordu Başbakan Nikol Paşinyan'la hükümetinin istifasını istedi. Paşinyan darbe var dedi, halkı sokağa çağırdı.
Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'la süren 6 haftalık çatışmaların ardından Ermenistan ağır bir darbe aldı. Başbakan eleştiri oklarının hedefindeki isim oldu. İstifası için protestolar düzenlendi. Eylemciler geçtiğimiz Kasım ayında hükümet binasını bastı. Paşinyan son olarak savaşta Rus yapımı İskender füzelerinin sadece %10'unun patladığını söyledi. Eski Cumhurbaşkanı Sarkisyan'la karşı karşıya geldi. Kaybedilen savaşın etkilerinin ağır bir şekilde hissedildiği Ermenistan'da bu kez ordu isyan bayrağını çekti. Başbakan Paşinyan ve hükümetin istifası talep edildi, bildiri yayımlandı. İstifa talebini geri çeviren Paşinyan, ordunun bu açıklamasının darbe girişimi olduğunu söyledi. Genelkurmay Başkanı Gasparyan'ı görevden aldığını duyurdu. Destekçilerine Erivan'ın merkezinde toplanma çağrısı yaptı. Paşinyan'ın çağrısına kayıtsız kalmayan yüzlerce Ermeni Cumhuriyet Meydanı'na akın etti, başbakana destek verdi. Paşinyan da sokağa indi, destekçilerinin yanına gitti, onlarla yürüdü. Görevinden istifa etmeyeceğini yineledi. Ermeni Başbakan yürüyüş sırasında destekçilerine megafonla seslendi. Darbe girişiminin engellendiğini belirtti. Ermenistan içinde herhangi bir düşmanımız yok. Ermeni ordusu bana bağlı dedi. Bunun üzerine Ermenistan Genelkurmay Başkanlığı'ndan açıklama geldi. Pozisyonumuzu teyit ediyoruz. İstifa çağrısı bir baskı neticesinde yapılmamıştır denildi. Ermenistan'da yaşanan gelişmelere ilişkin Moskova yönetiminden ilk açıklama geldi. Kremlin açıklamasında Ermenistan'da yaşanan olaylardan endişeliyiz. Bu olaylar Ermenistan'ın kendi iç meseleleridir. Yaşananlar anayasal çerçevede kalmalı ifadelerine yer verdi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Macaristan'da Macar mevkidaşıyla görüştü. İkili ortak açıklama yaptı. Bakan Çavuşoğlu Ermenistan'daki darbe girişimiyle ilgili konuştu. Darbelere karşıyız, şiddetle kınıyoruz dedi.
Biz dünyanın neresinde olursa olsun darbe ya da darbe girişimlerine kesinlikle karşıyız. Dolayısıyla Ermenistan'daki bu darbe girişimini de şiddetle kınıyoruz. Türkiye'nin bu tutumu ilkeli bir tutumdur. Nerede olursa olsun darbeye karşıyız.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Ermenistan'daki olaylara ilişkin ilk açıklamayı yaptı. Bu mağlubiyet dolayısıyla birbirlerini itham ediyorlar, birbirlerini suçluyorlar. Ama nedense bize demokrasiden dem vuranlar Ermenistan'daki olaylara göz yumuyorlar dedi.
Tüm bu gelişmelerin ışığında Ermenistan'da aslında ne oldu? Hadi gelin adım adım cevap verelim. Bizim için aydınlatıcı bir yayın olsun. Hızlı ilerleyeceğim, onu da önden söyleyeyim. Diren Paşinyan dedik. Bir, tabii ki kırılma noktası. Karabağ Anlaşması. Azerbaycan ilerledi. İşgal altındaki toprakların büyük bir kısmını kurtardı. O barış anlaşmasına Rusya'nın önderliğinde imza attığı gün ülkesinde Paşinyan vatan haini ilan edildi. Paşinyan kendisini nasıl savundu? Her şeyi kaybedebilirdik. Karabağ'da bir parça toprağı elimizde tuttuk. Evet, halkım için acı verici ama imzalamak zorundaydım. Acı verici, vatan haini. İkisinin çarpışması. İkinci aşamaya geçildi. Herkes, muhalifler, ordu, milliyetçiler ve Rusya yanlıları istifa etmesini istedi. Başarısız oldun. Savaşı kaybeden her zaman istifa eder. Hayır dedi. Benim istifam sorunların çözümünü getirmeyecek. Kalacağım görevde ama 2021 yılında erken seçime gidiyoruz. Kararı Ermenistan halkı sandıkta versin. O erken seçimden yana tavır koydu Paşinyan. Üçüncü aşama, işte birçok ülkeyle junta, darbe girişimi benzerlik gösteriyor. Ulusal kahraman ilan edilen, Karabağ'daki başarılarından dolayı üstün hizmet madalyası verilen Genelkurmay 2. Başkanı Ermenistan ordusunun Kaçaryan'ı görevden alması bardağı taşırdı. Korgeneral Tiran Kaçaryan. Kadir dolar mısın? Bir görelim şöyle yüzünü. Pek bilinmeyen bir yüz ama ciddi bir ağırlığı olduğu söyleniyor. Görevden alınma gerekçesi de çok ilginç. İskender füzeleriyle Paşinyan'ın dalga geçmesine o eleştirdiği için, o Paşinyan'la dalga geçtiği için bu kulağına gidiyor başbakanın, görevden alıyor. Şimdi İskender füzesi dördüncü adım. İlginç. Neden? Dün anlattık size. Ya atsana demiş Sarkisyan. Niye atmıyorsun bu füzeleri, ben aldım. Yahu atsam ateşlenmiyor ki. Çürük mal almışsınız. Tabii bu görünür neden. Bardak taştı. Rusya'da benim silahlarımı kötüledin diyerek Paşinyan'a tavır koyduğu söyleniyor. Ve beşinci madde. Zurnanın zırt dediği yer. Amerika mı, Rusya mı? Amerika'nın Orta Asya'da bu bölgede en çok personeli nerede CIA'in? Erivan'da. Peki Paşinyan neyle suçlanıyor? Sorosçu olmakla, kadife devrim yapmakla suçlanıyor. Peki Rusya ne diyor? Sizi terbiye ederim. Amerika ile mesafe koyacaksınız. Bakalım Amerikancı Paşinyan mı yoksa Rusya'nın çaktırmadan desteklediği muhalefet mi kazanacak? Ermenistan'da olan buydu.
Ne yalan söyleyeyim, şüpheyle yaklaşmıştım. Ama gelişmeler o kadar hızlı ve o kadar baş döndürücü ki gelinen noktayı takdir etmemek mümkün değil. Düşünsenize, Türkiye insansız taarruz helikopteri yapıyor. Helikopterin prototipi hazırlandı bile. Ankara büromuzdan Emre Kolda bugün o helikopteri, daha doğrusu prototipini görüntüledi. Haberi izleyince inanın bendeniz çok heyecanlandım. Eminim sizler de heyecanlanacaksınız.
Pilotsuz helikopter, 50 saat uçan SİHA. İşte projeleri süren yerli ve milli savunma araçları. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ yerli ve milli savunma araçlarını projelendirerek Türkiye'nin gücüne güç katmayı sürdürüyor. Firma henüz sahaya sürülmeyen kimi prototip kimi ise son aşamaya gelmiş yeni savaş makinelerinden bazılarını Ankara'nın Kahramankazan'daki yerleşkesinde piste çıkardı.
Pistteki en heyecanlandırıcı helikopterlerden biri de belki de T-629 helikopteri. Atağın insansız versiyonu bu. Projesi hali hazırda devam ediyor ve elektrikle çalışıyor. Üzerinde herhangi bir pilot bulunmuyor ve tamamen yerden yönetiliyor.
Pilot kokpiti yerine helikoptere büyük bir enerji sağlayan aküler var. Elektrikli insansız taarruz helikopteri şu anda prototip aşamasında ancak yer testleri başarıyla tamamlandı.
İnsansız taarruz helikopteri T-629 Atak helikopterine göre daha yerli ve milli. Öncelikle zırhı ve iskeleti tamamen yerli üretim. Burada TUSAŞ merkezinde üretildi. Silahlı ve insansız hava araçları ailesi Anka'nın en son üyesi duruyor arkamda. Aksungur 750 kilogram faydalı yük taşıyabiliyor. Yani bomba taşıyabiliyor. Anka'dan daha gelişmiş olan bu ürün kısa süre içerisinde piyasaya çıkacak ve ilk teslimatı çok yakın zamanda yapılacak. Anka'da ne kadardı?
Anka'da 350 kilogram. Yine Anka'nın da çünkü kendi içinde varyantları var. Şu anda üzerinde gördüğünüz bombalar mesela Teber 82 Roketsan şirketimizin yaptığı milli bombamız. Diğer kanatta kanatlı güdüm kitimiz var. SAGE şirketimizin yaptığı yine milli bombamız. Bunlar hepsi 500 libre sınıfı ağır bombalar. Şu anda İHA'lar üzerinde taşınamıyor bu bombalar halihazırda. F-16'ların, F-4'lerin yapabildiği harekatları terörle mücadele kapsamında yapabilecek bir platform olacak.
Aksungur'un en büyük özelliklerinden biri de çift motorlu olması. İşte bir motor burada, bir motor da orada ve böylelikle hem daha güçlü hem de motorlardan birinin başına bir şey gelse de Aksungur düşmeyerek görevini yaklaşık 50 saat boyunca havada sürdürebilecek.
Projesi süren hava araçları bunlarla sınırlı değil.
Görücüye çıkan helikopterlerden biri de Sikorsky'ye benzeyen genel maksat helikopteri T-70.
Neredeyse projesi bir yıl içerisinde tamamlanacak olan bu maksat helikopteri de TUSAŞ'ın tesislerinde son rötuşları için bekliyor.
Kapılarına istenildiği an bomba atar silah yerleştirilebilen helikopter aynı anda 15 tam teçhizatlı askeri taşıyabilecek. T-70'in beyni ve yazılımı Aselsan tarafından hazırlandı.
Ta 1800'lü yıllardan sanayi devrimi, buharlı makinanın geliştirilmesiyle birlikte temelde Anadolu insanının en büyük sorunu motor üretememek, o gücü oluşturamamak, gücü üretememek. Hep içimizde bir yara olarak kaldı. Önemli gelişmeler var. Bildiğiniz gelişmenin imzaya dökülmüş halini anlatayım. Bir yanda Karadeniz'de omuz omuza veren Türkiye, Ukrayna, diğer tarafta Ukrayna'nın Sovyetler döneminden gelen motor know-how'ı, birikimi ve Türkiye'nin iş yapabilme kapasitesi birleşiyor. Hayırlı olsun, Karadeniz Kalkanı resmen devreye girdi. Nedir Karadeniz Kalkanı? Ruslar biraz eleştiriyor ama yapacak da bir şey yok. Jet motoru aşkına. Düşünsenize, buharlı makineyi kaçırdık, seri üretimi kaçırdık ama jet motorunda hızlı bir ilerleyiş var. Muharip insansız uçak. Müthiş. Yani jet motoruyla düşününüz, uzaktan kumanda edilen jet motoruyla ilerleyecek savaş uçağı. Pilot yok. Ardından SİHA'lar. Hali hazırda taarruz tipi de dahil normal SİHA'lar içinde motora ihtiyaç var. Efendim, Bayraktar ve Ukrayna nikahı evlilikle sonuçlandı. Black Sea Shield, Karadeniz Kalkanı, şirketin ismi. İmzalar atılmış durumda. Bayraktar, Baykar %51 ile hakim ortak, %49 İvçenko, Ukrayna'nın ulusal şirketi. Jet motoru üretilecek. Prototipleri görüyorsunuz. Yerleştirdim fotoğraflarını oraya. Kadir, şu jet motorlarını bir göster. Gerçekten çok ama çok değerli Türkiye için. Ve fikri mülkiyet, yani motorun tüm hakları kimde olacak? Türkiye'de. Yapılan anlaşmayla bu da ortaya konuldu. Yüzyıldır, neredeyse 100 yıldır en büyük isteğimiz motor üretebilmek. Bunu yapamadık ama şu son devinimle Ukrayna ortaklığıyla jet motorlarını başaracağız. Umuyoruz, ümit ediyoruz.
Bugün Türkiye dün akşam TGRT Ana Haber Bülteni'nde yaptığım yayını konuştu. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'ndeki akraba, eş, dost, nepotizm, torpil iddialarını. Evet, sorumlu gazetecilik gereği Sayıştay'ın 2019 raporundan aldım ve sizlere sundum. Dedim ya, sorumlu gazetecilik gereği rektörlüğün açıklamasına da yer vermek gerekiyor. Hepiniz konuya hakimsiniz. Rektör Profesör Doktor Saffet Köse Bey açıklamasını göndermiş. Cevap hakkını hemen arz edelim rektöre. Sadece benim dönemimde bu atamalar, söz konusu görevlendirmeler yapılmadı. Üniversite 2010 yılında kuruldu. Bugüne kadar atamalar yapılmış. Tamamından ben sorumlu değilim dedi. Peki, üniversitemiz çok başarılıdır. Teknik bakımdan, teknik eğitimlerde ve yeni değil, 11 yıllık üniversiteyiz. Çok başarılı, başarılıyız. Ardından 1654 toplam çalışan, onların %1.6'sı akrabasıdır dendi. Bizim verdiğimiz rakam da toplam rakamın %1,5'larında zaten. Ama üniversiteye bekar olarak işbaşı yapıp burada evlenenler de var. Onları da unutmayın diyor rektör hoca. Sayıştay bulgu demiştir iddialara. Sayıştay'ın raporundaki iddialarla ilgili olarak sınavsız işe alınma şube müdürü seviyesinde ve dahi bir kişinin başvurduğu kadroya o kişinin atanmış olması 160'ın üstünde. Hoca der ki Sayıştay'ın bulgusu bu, bulgu nitelemesini şart koşarım. Ve son başlık. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nde hukuki ve ahlaki yani etik değerlere uyulur. Açıklama bu. Profesör Doktor Saffet Köse, teşekkür ederiz. Biz de işte objektif gazeteciliği böyle hayata geçirdik. Koştur koştur bir bülten oldu ama söz verdiğim iki canlı yayın vardı, yetiştiremedim. Bakan Koca'nın basın toplantısı uzadı. Bir, coin piyasası. Yarın aktarırım, hiç merak etmeyin, kaybolmaz bir yere. İki, ben yoruldum hayat. Bizim pandemi şarkımız, resmi marşımız olmuş araştırmaya göre, onu da yarın beraber dinleriz. Ama Sabahattin Ali'ye veda etmeden olmaz. Bugün doğum günü ve 114 yaşına bastı. Edebiyatçılar, sanatçılar, eser bırakanlar asla hayatını kaybetmez, ölmez. Hep yaşarlar.
Çok acı bir hikayedir onunkisi. Hala mezarının yeri belli değildir. Resmen işkenceler, acılar altında 41 yaşında vefat etmiştir. Onu çok seviyoruz. Birkaç cümle ve iki güzel söz ezbere bildiğiniz şarkısıyla noktayı koyalım. Herkese içindeki iyilik kadar iyi bir hayat dilerim. O gelmez artık dedi. Nereden biliyorsun dedim. Gidişinden belliydi zaten dedi. Ama unutma, taş duvarlar arasındaki karanlığımın senden başka penceresi yok. Herkes ne diyecek? Herkesten ne gördüm ki? Bu herkes dedikleri şey beni üzmekten başka ne yaptı? Her şey geçer, her şey unutulur. Kendini bir felaketin içinde kaybetmenin de bir manası yoktur. Leylim ley ve dağlar dağlar. Yarın akşam 19.45 buluşma saatimiz. Kalınız efendim sağlıcakla.